Karımın neden evi terk ettiğini öğrendim. Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi? Başından beri biliyordun anne. Evet. Azra Bodrum'a inmiş. Bütün gerçeği öğrenmiş.
Emirhan bak oğlum.
Ha.
Oğlum ben ailemi korumaya çalışıyorum.
Sana kötü bir haberim var anne. Koruyamıyorsun.
O kadın Bodrum'da gördüklerini birine anlatırsa neler olur biliyor musun?
Hiçbir şey olmaz.
Ne demek hiçbir şey olmaz? Video çekmiş diyorum oğlum, neyi anlamıyorsun?
O yüzden mi karımı öldürmeye kalktın?
Ne saçmalıyorsun sen?
O at hırsızı kılıklı adamdan bahsediyorum. Azra'nın peşine taktığın adam biliyorum.
Hayır yok öyle bir şey. Ben sadece o videoyu birisi görürse diye korktum, endişelendim.
Yeter! Bana yalan söyleme. Bıktım. Kendini akıllı zanneden aptallarla yaşamaktan bıktım.
Sen bana aptal mı dedin?
Eğer Azra'ya bir şey olursa yanına bir mezar kaz, içine de beni göm demiştim, hatırlıyor musun? Değiştirdim. Azra'ya bir şey olursa kendine bir mezar kaz anne. Hadi ailece güzel bir kahvaltı yapalım ha.